iki, bir. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evde nasıl saat geçer. Yani Ramazan'a özel yapıyorum bunu. Vakit nasıl çabuk geçer diyeceksiniz. Bu arada odama giremeyiz. Orada benim yüzüm var. Eğer odama gireceksek şöyle kapatayım kamerayı. Açayım, buraları görebilirsiniz. Kardeşim yatağıma işedi. O yüzden böyle yatağım. Bu arada bu arada yüzüm burada. Ve kilotlarım da burada. Ama şöyle dolabım falan var. Donumu gösteriyordum az daha size. Neyse ne. Yani vakit çabuk geçsin diye yapıyorum bunları. Her videoyu izlerken tabii tam olarak sahurda da olabilirsiniz, iftarda da olabilirsiniz. Ah, şu anda bir dakika oldu. Bu arada yüzüm var orada. Göstermeyin. Gösteremem. Yani yüzümü size gösteremem. Sadece bin aboneye ulaşınca göstereceğim. Bu arada mutfakta da aynı şey. Ablamın anneme aldığı çiçek. Sahte bu arada bu. Ne şarj ettim ben. Ben bunu kullanıyorum. Çok iyi bu. Sadece şurada birazcık şey var. Bir şey var. Size göster gösterdim bunu. Ama çok küçük yazıları. Ben okuyabiliyorum. Neyse ne. He, bu arada da şu an altı like'ız ve bir aboneyiz. Ona özel Ona özel sadece iki üç bilmece vereceğim. Bilmece vereceğim. Ayaklarımda köpekli terlik var. İki bulmaca vereceğiz. Bakın. Ayaklarımda sadece iki tane iki köpekli tane terlik var. Yani Bir de gözümde gözlük var. Yani yüzümde gözlük var. Size onu vereyim. Annemlerin odasına var, şuradan gidiliyor. Ama annemlerin odasını göstereyim. Mesela bak. Burası tuvalet. Sakın mideniz bulanmasın var ya. Heh, burada bir şey yoksa sürülecek hiçbir şey. Yok, sadece şöyle. Bakın. Böyle. Bu arada şu an saat, bir dakika, saat kaç? on iki otuz sekiz. Bir dakika, iftar kaç saat var bakayım. Bugün günlerden pazar. Ha, bakalım. Ee, şuradan cumartesi, pazar. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Pazar on dokuz sıfır yedi'de iftar var. <sighs> Ve şu an saat sadece on iki otuz dokuz oldu. Evet. Şuraya gidelim. Eh, işte. Ne bileyim, battaniye falan ne diye bu bir şeydi. Elinden falan. Neydi adını unuttum ben de. <clears throat> İşte burası da benim yattığım yer. Hep buraya yatarım ben. Ben buraya yatarım. Şöyle. Hep montajları buradan yapardım ben. Pardon, montaj yapamıyoruz ya biz. Bizim elimizdeki kalite çok düşük. Mesela şimdi zaman nasıl geçer diye size anlatayım. Telefonunuz telefon oynayarak geçer tabii diyeceğinizi biliyorum. O yüzden ben de telefon, sizin telefonunuz yok ki. Ki bazılarınızın yok evet ama bazılarınızın var. Onlar zamanı böyle hızlı geçirebilir. Bu arada beş dakika olmuş videoda. altı dakika oldu video. Video altı dakika oldu.
Bu arada iki aboneye ulaşırsak ve en son ve son oraya bakamayız, orada benim fotoğrafım var. üç aboneye ulaşırsak ve on sekiz like ulaşırsak ben kendi kilom kilomu ve yaşımı söyleyeceğim. Şaka şaka. Sadece sınıfım ve kilomu söyleyeceğim. Yani benim bacaklardan fazla et çıkıyor. Bu arada şuradan abone olup like abone olup like atmayı unutmayın. Ulan o kadar emek veriyoruz. Bari hayrına bir gör. Ya şurada kırmızı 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 domates kırmızısı olan o abone tuşunu parçalayın. Nükleer bomba, atom bomba, tüm bomba türlerini atın. Hatta abone abone tuşunu savaş açın. Lan kaçıncı dünya savaşı olur? Benim de tarihle alakalı. Kaçıncı dünya savaşı olur? Bir dakika. Şu an dördüncü oluyor zaten. Dört dünya savaşı oldu. Oluyor. Zaten bir tanesi oluyor. İsrail ve Gazze savaşı. Filistin. O sona mı ermişti acaba ya? Ben onu hatırlamıyorum. Ama dördüncü dünya savaşı çıkabilir. Çünkü biz topraklarımızdan bazılarını elden vermeye elden veremiyoruz. Yani vermeye ver, vermezsek savaş açılır. Dördüncü Dünya Savaşı olur ve gene kahramanlarımız olur. Seyit Onbaşı gibi, Kara Fatma, Hasan Tahsin, İsmet İnönü. Daha birçok kahramanımız var da oho.
Ha bir de onlar, bu arada siz abone tuşuna o zamanlar savaşacaksanız, yani toprağımızı vermedikten sonra savaşacaksanız beşinci Dünya Savaşı olur. Ama yani vermedi, vermedikten önce olursa dördüncü Dünya Savaşı olur. Şu Filistin, şu İsrail'de kendisini bir şey sanıyor. Oğlum Amerika ile anlaşma yaptın diye bir sen kendini insan mı sanıyorsun? Var ya bak. Elimde olsa o İsrail'i on bir milyon beş yüz gücünde bir atom atarım. Pardon. Bir atom bombası koyarım. Koymayı düşünürüm. Onların topraklarını güm diye patlatırım. Adarını madalarını yerler sonra, değil mi? on dakika olmuş. on iki kırk beş saat. Daha uuu. Bu arada bunu biz yirmi dakikaya falan çıkartmayı düşünüyoruz. Neyse. Bu arada köpekler gösterdim size. Ayağımı göstermem. He bu arada ben kaç numara ayakkabı giyiyorum diye derseniz, kaç numara ayakkabı giyiyorum? Bir otuz sekiz civarında vardır. kırka da yükselebilir. Sonuçta ben kiloluyum bayağı. Obezite. Bu arada abi kilo ver, abi kilo ver.